O zaman Beşiktaş'la aralarında geçen Beşiktaş derbisindeki polemikle de ilgili biraz sana görüşlerini sormak istiyorum aslında. Onunla ilgili neler söylemek istersin?
Şimdi dün maçtan sonra Fatih Hoca'ya da soruldu. Ee, Fatih Terim döneminde çok e, şahit olduğumuz bir polemikti.
Evet.
Yönetimle Florya ayrı telden çalıyordu. Yani e, yönetim e, hakemler konusunda, Ali Koç'la Fatih Terim'in yaşadığı polemikler konusunda çok pasif kaldığı düşünüyordu Florya cephesinde. E, malum Beşiktaş derbisinde e, Fırat Aydınus'un hakem yönetiminden, hakem performansından Galatasaray camiası memnun değil. Açalım, Alex Teixeira'ya çıkmayan kart. Kerem'e yaptığı hareket direkt kırmızı kartlık olarak değerlendiriyor ki ben de öyle düşünüyorum. Kerem'in dudağı da orada kanadı ki e, soyunma odasına giderken de dördüncü hakem bir serzenişte bulunmuştu. Alper Ulusoy'du diye hakem. E, hatırlıyorum şimdi. Mete Kalkavan da olabilir yani. E, Alper Ulusoy dördüncü hakem, Mete Kalkavan var hakemiydi. Yani Vodafone'da o süreci hatırlıyorum, soyunma odasında Kerem bayağı bir isyan etmişti. Ama Remzi Sanver, Galatasaray'ın e, başkan yardımcılarından ve basın sözcüsü, maç sonrası açıklamasında Fırat Aydınus'un yönetimini eleştirse de Beşiktaş'ın haklı galibiyetine gölge düşürmeyeceklerini ve Beşiktaş'ı tebrik ettiklerini ifade etti. Fatih Terim de dünkü basın toplantısında, yani Gaziantep maçı sonrası gerçekleşen e, bu soruya, yani yönetim böyle diyor, siz ne düşünüyorsunuz? Ben de aynı fikirdeyim dedi. Bence doğrusu bu, olması gereken bu. Bana soruyorsan evet, Alex Teixeira'ya çıkmayan bir kart var ama ben Fırat Aydınus'un şöyle hakkını teslim ediyorum o maçta. Penaltı pozisyonunda oyunu devam ettirdi. Yani Halil Dervişoğlu'nun vuruşu gol olsa golü verecekti.
Evet.
Galatasaray penaltı kullanmak zorunda kalmayacaktı. Yani çok hakem üzerinden ben okumak istemiyorum ki. Geçen sezonki derbiyi de hatırlayalım. Ee, yine Vodafone'da oynanan Diagne Montero mücadelesi kırmızı çıktıktan sonra oyunun seyri değişmişti. Yani çıkan kart, çıkmayan kart. Galatasaray yönetimi böyle davranmışken ben Beşiktaş kulübüne açıkçası yakıştıramadım açıklamasını. Yani maç bittiği gibi adalet diyerek işte Montero'nun pozisyonunu, Nelsson'un pozisyonunu e, koydular. Benim yorumum, ikisi aynı pozisyon değil. Nelsson hareketsiz. E, Montero'nun bir ayak hareketi var. Zaten e, malum A Spor'undaki e, duayen diyebileceğimiz Erman Toroğlu'nun da yorumları Galatasaray'ın e, golü go, e, temiz diyor. Beşiktaş'ınki offside diyor. Ben de aynı düşüncedeyim. Ama buna ben Beşiktaş'ın verdiği reaksiyonun üstüne e, öncesinde Galatasaray tarafından bu kadar onara edilmişken ortalığı biraz daha alevlendirebilirdi Galatasaray. İşte Fırat Aydınus bir daha maçlarımıza atanmasın, Teixeira'ya kırmızı kart vesaire. Bunlar sadece sosyal medyada konuşuldu. Galatasaray tarafından bir reaksiyon olmadı ama Beşiktaş yönetiminin bu yaptığı açıklama işte biraz e, Trabzonspor Fenerbahçe maçından sonraki yaşanan süreçleri gösteriyor.
Fenerbahçe malum o açıklamadan sonra iki maç üst üste kaybetti. Daha da bir sıkıntı. Yani iş biraz saha içi çözüm aramakta Melisa. Bence çok saha dışına çıkmaması gerek. Geçen sezon Fenerbahçe'nin şampiyonluğu nasıl kaçırdığı malum işte.
Evet.
Hakem kararları, V A R operatörü vesaire. Galatasaray bence süreci şu an e, Florya yönetim tarafında doğru yönetiyor ama hani bu doğru yönetim sahada şu an karşılığını aldı mı? Hayır, çünkü hani bu kurulan takımın hala ligde finale gitmesi için e, bir ara transfer takviyelerine ihtiyacı var yani. Galatasaray'da saha içi işler dört dörtlük diyemem.